Bir defa Fenerbahçe Bodrumspor'dan gol yemez.
Tabii ki o benim hayatımı ve profesyonel kariyerimi de değiştiren figürlerden biriydi bana vermiş olduğu şansla.
Abi sizin sorununuz hakem hakem değil ki ya. Sizin sorununuz üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek.
Akıllıca bir hamle. T R T'de de mutlaka milli takımın maçları yayınlanacaktır.
Muhakkak.
Hadi artık geldin, tamam alıştın, goller de attın ama hadi bakalım bizim senden beklediğimiz şu otuz metreden bir tane vurur Talisca.
Biz buradan yıllık otuz kırk milyon dolardan beş yıllık anlaşma yapsak takım zaten kurtulmuş oluyor.
Kim ne dediği hoş geldiniz. Haftanın öne çıkan detaylarını bu programda sizlerle paylaşacağız. Öncelikli olarak Fenerbahçe ile başlayacağız. Mourinho Maximin'in son basın toplantısında yerden yere vurmuştu. Artık hani Fenerbahçe'de Maximin'in geleceği yok derken konu tatlıya bağlandı. Bu tuhaf olayı, bu gelişmeyi Murat Aşık yorumladı.
Maximin konusu abi, sen Maximin'i affetti Jose Mourinho, ne diyorsun?
Benim çok anlamlandıramadığım bir karar. Yani şöyle mi dedik?
Niye?
Yani demek ki Maximin haklıymış söylediklerinde.
Özür dilemiş ya.
İyi. İyi ya, bir şey yorum yapmayayım.
Yani.
Yorum yapınca kızıyor insanlar.
Niye kızsınlar canım?
Yorum yapmıyorum. Yorum yok.
Niye kızsınlar?
Ya ben olsam bir yaptırım uygulardım. Eğer Mourinho hatalıysa Mourinho'ya yaptırım uygulardım.
Sen zaten bunu e, özellikle söylüyorsun. Bu şey konusu, yani ceza konusu takımlarda.
Fenerbahçe'de unutulan bir kültür, ceza kültürü. Belki de doğrusu budur abi. Yönetenler bizden daha iyi biliyorlar sonuçta.
Fenerbahçe dışında Beşiktaş'ta ya da Galatasaray'da böyle bir durum var diyebilir misin?
Ben bilemem. Ben o takımları takip etmiyorum ki.
Ceza durumu. Hı hı. Hayır yani hani kamuoyuna yansıyan eden.
Abi bilemem işte oralarda böyle olaylar oluyorsa da yansıtmıyorlardır. Bilmiyorum. Ben şimdi bizimkinin çok bir de çok abi ben hiçbir takımda hocayla futbolcunun sosyal medya üzerine atışını görmedim.
Hı hı.
Ya Maximin bildiğin sosyal medyadan adama yalan söylüyor dedi.
Tabii canım. Story falan attı ya. Veri sızdırdı yani.
Yalan söylüyor dedi abi. O ona yalan söylüyor, o öbürü de ona yalan söylüyor dedi. Eğer bugün Maximin o antrenmana çıkıyorsa haksız olan Mourinho derim ben.
Ben de olaya şöyle düşünüyorum. Mourinho'nun tavrına ve tarzına baktığımda babacan bir kişilik diyebilirim ben Mourinho'ya.
Öyle zaten.
Yani hani Mor- e, Maximin gelip ya özür dilerim hoca dediğinde hani böyle ensesine vurup okey de demiş olabilir gibi geliyor, bilemiyorum.
Abi tamam zaten bir şey demiyorum. Doğrusunu onlar biliyordur zaten. Jose Mourinho'yu eleştirecek halimiz yok.
Hı hı.
İnşallah doğrusunu yapmışlardır. İnşallah bu yol olmaz. Yani başka oyuncular da bu yola gitmez. Yani oynamadıkları zaman inşallah sosyal medya üzerinden tepkilerini dile getirmezler.
İnşallah yani o durum hakikaten e, rahatsız edici bir durum.
Futbol Federasyonu'nun derbide yabancı hakem kararı kesinleşti. Yabancı hakem gelmiyor ve bu karar alınınca federasyonda yönetici olan Ceyhun Kazancı istifa etti. Ceyhun Kazancı daha önce Beşiktaş'ta C E O olarak çalışmıştı. Peki neden istifa etti? Beşiktaş'ın yabancı hakem kararı da dahil olmak üzere neler oluyor? Aslında Beşiktaş ne istiyordu? Bunu Tahir Kum yorumladı.
Dünya derbisi dediğimiz Galatasaray-Fenerbahçe maçına biz rica minnet hakem getirdik. Slovenya Futbol Federasyonu'nun ve Slavko Vincic'in ilk teklif yaptığımızda hayır dediği, UEFA Başkanı'nın ricasıyla bunu evet'e döndürdüğümüz bir durumda, bunun alternatifinin de Türkiye'de hiçbir futbol severin ezbere ismini söyleyemeyeceği Bosna Hersekli bir hakemin alternatif olduğu bir yerde, bütün Avrupa liglerinde kritik haftalara girildiği bir dönemde hiçbir ülke federasyonu Türkiye'ye hakem gönderecek lükse sahip değildir.
Tamam. O zaman federasyon çıktı desin ki kardeşim bakın biz bu çalışmayı yapıyoruz bunlar.
Heh. Şimdi aynen.
Ha ısrarla devam ediyor. Beşiktaş diyor ki getirelim, getirelim.
Ya ben bunu aslında yok yok ben şunu söyleyeceğim.
Abi getirsinler, bir şey söyleyeceğim. Ben o kadar, ben o kadar artık.
Ya ben bu yönetim kurulu toplandı. Karar aldılar. Abi on iki, on iki Mart'ta toplandı. Ben toplantıdan sonra dendi yabancıya hayır dendi.
Ne, ne karar aldı?
Bunu da yazdık. Hatta bizim Zeki Uzundurukan da yazdı o aynı gün. Ben söyledim. Birçok yerde yazdı. İbrahim Seten yazdı. Yabancıya kapıları kapattı diye. Abi ertesi günü böyle bir gaz alma hikayesine Sayın Başkan çıktı. Henüz daha resmi bir şey demedik cümlesini kullandı. Evet arkadaşlar, bunu resmi olarak bir karara bağlamadınız. Ama bu yönde bir görüş alındı ya. Abi yönetim kurulu üyeleriyle ben dahil birçok meslektaşımız konuştu.
Peki.
Bu toplantıda konuştuk. Yabancıya hayır. Bu saatten sonra Türkiye Futbol Federasyonu evet deme şansı yoktur Beşiktaş'ın talebine.
Peki.
Hadi şunu da antiparantez söyleyeyim. Ya Beşiktaş ortalığı yakıp yıkıyor. Yabancı hakem, yabancı hakem diye. Liderin yedi, yirmi yedi puan gerisinde kalan Beşiktaş. Abi sizin sorununuz hakem hakem değil ki ya. Sizin sorununuz üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek ya.
Fenerbahçe Cuma günü Bodrumspor deplasmanında olacak. İlginç bir hikayesi var. Mourinho'nun eski yardımcısı ve Moraes bu karşılaşma öncesi enteresan ifadeler kullandı.
Tabii ki hani onunla çok yakın bir ilişkim var. Bunu zaten, zaten her zaman söylüyorum. Onunla uzun yıllar birlikte çalıştığım için. Tabii ki o benim hayatımı ve profesyonel kariyerimi de değiştiren figürlerden biriydi bana vermiş olduğu şansla. Onunla karşılaşmak tabii ki beni her zaman mutlu ediyor. Ona karşı oynamak da tabii ki bana gurur verici etkenlerden biri. Bizim için aslında normal bir maç. Biz her zaman hazırlıklarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Her maça nasıl hazırlanıyorsak bu maça da o şekilde hazırlanıyoruz. Tabii ki çalışmalarımızı, gelişmeyi sürdürebilmek istiyoruz çünkü ligdeki hedefimizden dolayı. Tabii şu ana kadar oynadığımız takımlara göre farklı bir hedefte bir takımla mücadele edeceğiz. Fenerbahçe çok kalitesi yüksek olan ve şampiyonluk hedefleyen bir takım. Biz çalışmalarımızı sürdürüp maçta ne olacağına bakacağız.
Peki bu kritik karşılaşma, kritik diyorum çünkü Fenerbahçe eğer Bodrum'da puan kaybına uğrar ve Galatasaray bir sonraki gün Beşiktaş'ı yenerse artık neredeyse şampiyonluğunu ilan edecek. Fenerbahçe'de milli takım dönüşü bazı eksikler de var. Peki bu maçın anahtarı ne? Bu maçın kilidini kim çözer? Murat Aşık yorumladı.
Cuma günü zor bir maç. Kolay bir maç asla olmayacak. Yani insanlar Bodrumspor'un adına ve ligdeki yerine bakıp kolay olacak zannetmesin. Oynayacağım Bodrumspor otuz bir Ocak'tan beri gol yemiyor. Böyle bir takım var karşında. Yani kolay gol yemeyen, kolay da gol atamayan bir takım Bodrumspor. Ve başında da Türkiye'de Jose Mourinho'yu en iyi tanıyan insan var. Jose Morais. Uzun yıllar beraber çalıştılar. Porto'da, Inter'de ve yanlış bilmiyorsam Chelsea'nin ilk döneminde. Ama Fenerbahçe'nin kazanacağı bir maç olarak düşünüyorum. Bir defa Fenerbahçe Bodrumspor'dan gol yemez. Benim öngörüm bu. Kaç tane atara bakacağız. Bodrumspor'un kalecisi de cezalı, sarı kart cezalısı. Ama Bodrumspor'da sorun kaleciye değil zaten. Bodrumspor'un oyunu şöyle. Kaleciye kadar gidemiyorsun topla. Pozisyona sokmuyor seni. Hı. Şimdi Fenerbahçe'nin buna çözüm üretmesi gerekecek ki elinde bir sürü oyuncu var. İşte Talisca'sı var. Şimdi iki hafta daha kondisyon antrenmanı yaptı. Daha da fit duruma geldi. İşte Tadic iki hafta dinlendi. Belki biraz o yorgunluk gitti. Saint-Maximin affedilmiş. Belki onun moraliyle bir kilit açıcı oyuncu olarak olabilir. İşte İrfan Can milli takımda morallendi. Geliyor. İsmail düzeldi, on bir oynadı. Fenerbahçe'nin kadrosu biraz daha genişledi. Yani Edin Dzeko dışında Fenerbahçe'nin sıkıntılı oyuncusu yok.
Şu dönemde en heyecan veren oyuncu da Fenerbahçe'de Talisca.
Oğuz Aydın.
Yani.
Fenerbahçe'nin hücum planı, özellikle son Samsun maçına dönersek tekrardan. Yani Oğuz'un hep birebirlerine bıraktık işi. Talisca da şöyle dediğin gibi, yani bir tane vurur. İşte o gol bekleniyor şu an Talisca'dan. Onu söyleyebilirim taraftar nezdinde Aydın. Hadi artık geldin, tamam alıştın, goller de attın ama hadi bakalım bizim senden beklediğimiz şu otuz metreden bir tane vurur Talisca. O gol, o golle gelirse Talisca adına da o çok artı olacak zaten. Açılacak, yürüyecek, gidecek ondan sonra.
Katılıyorum. Katılıyorum. Bir başka detayla devam edeceğim. Kim ne dedi diye. Benim sözlerim gelecek birazdan ekrana. O da şöyle. Acun Ilıcalı biliyorsunuz son Macaristan maçını tek kamerayla yayınlamak zorunda kalmıştı. Peki bu sürece nasıl gidildi? Acun Ilıcalı neyi başaramadı ya da başarısız mı? Bu ve buna benzer soruları sansürsüz futbolda yorumladım. Acun Ilıcalı'ya burada kötü yayıncı diyebilmek için mesela İstanbul'daki maça bakmak lazım. Yani üç gün önce de bu maç oynandı.
Evet.
E, yayıncılık açısından herhangi bir sorun var mı?
Yok.
Yok. Demek ki adam bu işi yapabiliyor. Karadağ Türkiye maçında yenildiğimiz maçta o reklam tabelalarında yasa dışı bahis reklamları vardı ve ekrana ister istemez geliyor bunlar. Bundan ötürü de RTÜK o dönem Eksen'e ve T V sekize para cezası vermişti ve Acun Ilıcalı hakkında biliyorsun yürüyen bir e, bahis soruşturması var.
Soruşturma var.
Şimdi hal böyleyken Macaristan'da da belli ki orada görüşmeler yapıldı. Macaristan'dan bu yayını alıyor. Ekrana gelecek reklamlarla ilgili çalışmalar, teknik çalışmalar yapılmıştır. Bilgi alınmıştır. Adam da haklı olarak e, zaten üstünde bir ceza verilmiş, üstünde bir soruşturma var. Kalkıp da e, ben e, bunu yayınlarsam e, zaten bir soruşturma var.
Bir daha. Evet.
Yine ceza alma durumum var. Dolayısıyla elim kolum bağlı. Devletin böyle bir kararı var. Yapacağım bir şey yok. Ben bunu bu şekliyle o tabelaların, panoların üstünü kapatarak yoluma devam edeyim demiş. Yani burada Acun Ilıcalı'yı bu noktada bu yönüyle eleştirilecek bir şey yok. Acun Ilıcalı bu kararı alarak aynı zamanda şunu da yaptı bence. Akıllıca bir hamle. T R T'de de mutlaka milli takımın maçları yayınlanacaktır.
Muhakkak.
İşte deplasmanda da yayınlanacaktır. E şimdi Acun Ilıcalı, kardeşim bana ceza veriyorsunuz. Bu nedenden ötürü ben bunun önüne geçmek için böyle bir teknik uyguladım. Yarın T R T'de bu maçlar yayınlanır. T R T'de o sanal bahis reklamları ekrana gelirse ne diyeceksiniz?
Hı hı. Tabii.
Burada tabii ki devletin yaptığı soruşturmaya saygımız var, bir şey demiyoruz. Ama şu açıdan, e şimdi bir yayınlanınca suç, diğeri yayınlanınca suç olma kataloğundan eğer çıkıyorsa başka bir tartışma olacaktır. Dolayısıyla Acun Ilıcalı bundan sonrasında görebilme adına kendisini, kurumunu koruyabilme ve bu durumlarda kim nasıl tavır alıyor sonuçlarını görebilme adına da bence önemli bir hamle yaptı. Beşiktaş'ta biliyorsunuz Serdal Adalı son seçimde başkan adayı oldu ve eski başkan Hüseyin Yücel girdiği yarışı kaybetti ve Hüseyin Yücel Karendon YouTube kanalında aslında Beşiktaş'a başkan olsaydı iki yüz elli milyon euroluk bir projem vardı dedi ve onun ne olduğunu Mehmet Arslan anlattı.
Şu an üç büyük takımımızın aslına bakarsanız isim sponsorluğu yok. Şu an dünyaca ünlü bir marka gelse, Beşiktaş X futbol takımı olsa ve geçici süreliğine olsa, biz buradan yıllık otuz kırk milyon dolardan beş yıllık anlaşma yapsak, Takım zaten kurtulmuş oluyor.
Böyle bir projeniz var mıydı?
Böyle bir projem vardı ama bu tabii ki tepki de çekebilir. Çünkü Beşiktaş'ın sonra isim mi getirdin, niye yapmaya çalışıyorsun, kulübü mü satıyorsun?
Bir genel kurul kararı gerekir herhalde bunun için.
Genel kurul kararı aslında gerekmiyor ama genel kurula sorardım ben olsaydım. Yani dünya devi bir markayı örnek verelim. Apple diyelim mesela. Ee, olmaz ya Apple. Yani Beşiktaş Apple futbol takımı gibi çok ciddi bir kaynak, çok ciddi bir sponsorluk.
Siz buna çok sıcak bakarsınız tabii.
Ben ekonomistim zaten, finansçıyım. <laughs> Direkt sıcak bakarım. Yani kalıcı bir şey olmayacak bu sonuçta. üç yıllık, beş yıllık olacak. En azından bu dar boğazdan çıkmak için çok ciddi gelir getirir.
Kim ne dedi öne çıkan başlıkları ve detayları sizlerle paylaştık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.